Bir. Hopla. Hoplayamıyor musun? Allah sana iyilikleri, güzellikleri versin. Hoplayamıyorsun he. Dur. Pardon, bekle. Şöyle dur. Bir dakika şöyle. Bir dakika. Tamam. <laughs> Elimde yapıyorsun değil mi? <laughs> Wow. Dur açalım şunu bir dakika. <laughs> Dur açalım. Dur yemeği açalım dur. Yemeği aç. Elini çeker misin? Bir dakika müsaade et ya. Müsaade eder misin? Müsaade et. Müsaade et. Dur şunu açalım dur. Dur açayım. Dur bir dakika. Bekle. Bekledin. Beklettiğimiz için özür dileriz tabii ki. Bunlar da bazen zor açılıyor arkadaş. Ben aç. Wow. Dur. Gelin bu kadar. Afiyet olsun, şifa olsun, yarasın. Kan olsun, enerji olsun.